Arabadaki arka cam buz çözücünün denkleminin çıkarılması, buna arka cam rezistansı da deniyor. Burada D C bir gerilim kaynağı var ki bu genelde arabanın aküsüdür. Bunun artı ve eksi uçları gördüğümüz gibi şuradaki R üç direncine geliyor. Ve bunun R üç direncinin boyu X kadar. Aynı şekilde R bir, R iki, R üç, R dört ve R beşin dirençlerinin hepsinin uzunluğu aynı ve X kadar. Aynı şekilde bu R A, bu da R A, R B, R B, R C, R C, R D ve R D. Bunların da uzunlukları Y kadar. Yalnız bu dirençlerin bizim şuradaki bildiğimiz dirençten bir farkı var. Buradaki dirençte esas direnç olan kısım burasıdır ve harcanan güç sadece bunun üzerindedir. Şayet biz arabanın arka tarafında bunu buz çözücü olarak kullanırsak sadece şu direncin olduğu yerde güç harcanacağı için buradaki buz ya da buğu ya da kar çözünecek. Bu kısımlarda enerji harcanmadığı için buralarda bir şey olmayacaktır. O halde yani demek istediğimiz buradaki dirençler bizim bildiğimiz şu şekilde normal dirençlerden değil, şuradaki X ve Y uzunluklarının tamamı birer dirençtir. Yani şunun gibi bir şerit dirençtir bunlar ve bu şekilde yapıştırılmıştır. Burası da bir dirençtir, burası da burası da ta ki eşit olarak dağılmıştır boylu boyunca. Şimdi aynı tür direnç iseler bunlar kalınlıkları farklı olmalı dedik. Ama biz baktığımız zaman arabanın arka tarafındaki buz çözücü rezistansların hepsinin aynı kalınlıkta olduğunu görmüş oluruz. Peki biz bunu neden öyle dedik? Çünkü her bir direncin birim uzunluğu üzerinde aynı miktarda enerji harcanmalıdır. Şimdi burada arabamızın arka tarafında bir, iki, üç, dört, beş sıra rezistans görüyoruz. Şimdi mesela önce şunun ısınıp kendi çevresindeki buzu çözdüğünü, on beş dakika sonra bunun ısındığını, yirmi dakika sonra bunun ısındığını düşünmemiz doğru olmaz. Hepsi birlikte ısınmalı ve hepsi birlikte aynı anda buzu çözmelidir. Şimdi bakalım. Şimdi <clears throat> şuradaki R bir direnci, dediğimiz gibi R bir direnci burası değil, şu nokta ile bu nokta arasındaki dirençlerin tamamının toplamı R bir'dir. R bir çarpı üzerinden geçen akım I bir olduğu için bunun üzerinde harcanan güç R bir çarpı I birin karesidir. E bunun uzunluğu da x birim olduğuna göre bunu x'e böleceğiz ki bunun birim uzunluğu üzerinde harcanan güç aynı olmuş olsun. Aynı şekilde burada da bunun toplam direnci R iki olduğu için R iki çarpı I ikinin karesi bölü x, o da eşittir R üç çarpı I üçün karesi bölü x, o da aynı şekilde R dört ve R beş için de yazılabilecek demektir. Yani şu, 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 şu dirençler için bunu yazdık.
Aynı şekilde şuradaki dirençler için, yani R A çarpı bunun üzerinden geçen akım I bir olduğuna göre R A çarpı I birin karesi bölü Y. Neden Y? Çünkü bunun uzunluğunu Y olarak verdik. R B çarpı I B'nin karesi bölü Y, R C çarpı I C'nin karesi bölü Y. Aynı şekilde R D çarpı bunun üzerinden geçen akım olan I beşin karesi bölü Y olmuş oldu. Yani şunlar arasındaki eşitliği de göstermiş olduk. Aynı şekilde şununla bunun arasında, bununla bunun arasında da aynı eşitlik söz konusudur. O halde bunu yazacak olursak R A çarpı I birin karesi bölü Y, yani burası neye eşittir? R bir çarpı I birin karesi bölü X'e eşit olmuş olur. Yani şunun birim uzunluğunda harcanan güç ile bunun birim uzunluğunda harcanan güç birbirine eşittir. Aynı şekilde R B çarpı I B'nin karesi eşittir R iki çarpı I ikinin karesi bölü X. Tabii ki bunu da Y'ye bölmüş oluyoruz. Aynı şekilde R C çarpı I C'nin karesi bölü Y eşittir R dört çarpı I dördün karesi bölü X. Aynı şekilde R D çarpı I beşin karesi bölü Y'yi de R beş çarpı I beşin karesi bölü X şeklinde yazabiliriz. Yani şu şekilde karşılıklı eşleştirmeleri de yapmamız mümkün. Şimdi şurada bakacak olursak devre şuraya göre simetriktir. Yani şu üst kısım ile şu alt kısım birbirinin aynısıdır. O halde biz şuradaki alt kısmı yok saymak suretiyle çözümümüze devam edebiliriz. Buna biz basitleştirilmiş model diyoruz. Yani nasıl oldu? Şuradaki R dört ile buradaki R iki birbirine eşit. Şuradaki R beş ile buradaki R bir birbirine eşit. Şuradaki R B ile şuradaki R C aynı şekilde şuradaki R A ile şuradaki R D birbirine eşit. Şimdi gördüğümüz gibi şu alt taraftaki kısmı kestik ve basitleştirilmiş modelimizi oluşturmuş olduk. Şimdi şurada eşdeğer direncimizi alalım. Şu kol üzerindeki eşdeğer direnç nedir? Bakın buradan başladığımızda R A artı R bir artı R A. İki tane R A olduğu için R bir artı iki R A olarak şunun üzerindeki eşdeğer direnci bulmuş olduk. Şimdi R eşdeğer iki diyelim. Yani şu kol ile bu kol birbirine paralel olduğuna göre şu kol üzerindeki direnci R bir artı iki R A olarak bulmuştuk. Şu koldaki direncimiz de R iki. Bunların ikisinin paralelini nasıl buluyorduk? R iki çarpı şu diğer koldaki direnç bölü tüm dirençlerin toplamı, yani R bir artı R iki artı iki R A şeklinde bulmuş olduk. Şunların ikisinin eşdeğerini. Şimdi bir de şunun eşdeğerini bulalım ki buna R eşdeğer üç diyelim. Şuradan geldiğimizde ne var? R B var, artı dedik. Şuradaki dört tane direncin eşdeğerini yukarıda bulmuştuk. Bakın getirdik onu buraya yazdık. Artı dedik. Şuradaki R B var. Şimdi bu da R B, bu da R B. İkisini topladığımız zaman iki R B artı şuradaki ifade olmuş oldu. Burası için.
Şimdi o zaman biz burada bir payda eşitleme işlemi yapalım. Bakın iki R B ile R biri çarptık. iki R B çarpı R bir. iki R B ile R ikiyi çarptık. iki R B çarpı R iki. iki R B ile de iki R A'yı çarpınca şu olmuş oldu. Şurayı da çarpalım. R iki çarpı R bir. Aradaki işaret artı R iki çarpı iki R A olmuş oldu. Gördüğümüz gibi paydamız da aynen duruyor. Şimdi şuradaki payda bir düzenleme yapalım. Bakın burada R iki çarpı R bir vardı. Bunu R bir çarpı R iki olarak buraya almış olduk. Şurada ne vardı? iki R B R bir vardı. Bunu iki R bir R B olarak buraya almış olduk. Burada R iki çarpı iki çarpı R A vardı. Bunu da iki R A çarpı R iki şeklinde buraya almış olduk. Şuradaki ifadeyi de iki çarpı R A çarpı iki çarpı R B şeklinde buraya aldık. Şuradaki de iki R B R ikiyi de olduğu gibi burada bıraktık. Zaten paydamız da aynı. Şimdi bu paranteze alma işlemlerimizi yapalım. Bakın şurada R birimiz var, çarpı dedik. Burada R bir parantezini aldığımız zaman burada R iki kaldı. Şunu da R bir parantezine aldığımız zaman iki R B kalmış oldu. Şunun ilk ikisini paranteze alma işlemi yaptığımızda. Şimdi şu iki tanesini paranteze alma işlemi yapalım. Bunları da iki R A parantezine alalım. Burada ne kaldı? R iki. iki R A parantezine alınca burada da iki R B kalmış oldu. Şuradaki iki R B R ikiyi de getirdik buraya yazdık. Bir şey dikkatimizi çekti. Bakın burada da R iki artı iki R B var. Burada da R iki artı iki R B var. O halde bunların parantezine aldığımız zaman şurada ne kaldı? R bir. Aradaki işaretimiz artı iki R A olmuş oldu. Şuradaki ifadeyi de yazdık. Paydamız da aynı. Demek ki biz R eşdeğer üçü şu şekilde bulmuş olduk. Yani şuradaki şu dirençlerin eşdeğeri. Şuradaki R üç hariç. Şimdi şuradaki I B akımını bulmamız mümkün. Nasıl bulacağız? Şuradaki V D C gerilimi şu noktayla şu noktanın arasına geliyor. O halde buradaki V D C gerilimini şuradaki, şuradaki dirençlerin eşdeğeri olan şuradaki ifadeye böldüğümüzde şunun paydası yukarıya çarpı olarak çıkar ve şu şekilde biz I B akımını bulmuş oluruz ki şimdi biz bunu kullanacağız. Şimdi biz buradan şuradan I bir akımını bulmaya çalışalım. Şuradan geçen I bir akımını nasıl bulacağız? Ana koldan gelen I B akımımız çarpı diğer koldaki direnç yani R iki bölü şuradaki iki koldaki dirençlerin toplamı yani R iki artı R A artı R bir artı R A. Bakın onları da buraya yazdık. Şimdi I B akımı şu şekilde, biraz önce bulmuştuk onu. Çarpı dedik R iki bölü R bir artı R iki artı gördüğümüz gibi iki R A. Bakın o da burada olduğuna göre bunların ikisi sadeleşti ve dolayısıyla biz buradan I biri eşittir V D C çarpı R iki bölü şuradaki payda şeklinde bulmuş olduk. Devam edelim. Peki biz buradaki I ikiyi nasıl bulabiliriz?
Şuradaki ana koldaki akımımız olan I B çarpı diğer koldaki direnç, yani R A artı R bir artı R A, yani iki tane R A bölü şuradaki tüm dirençlerin toplamı, yani R bir artı R iki artı iki R A. Şimdi nasıl oldu? Şuradaki I B'yi şurada yukarıda olduğu gibi aynen getirdik, buraya yazdık, çarpı dedik. Şuradaki ifadeyi de böyle yazınca ne oldu? Şuradaki ifadeyle buradaki ifade birbirini götürdü. Ve biz de buradan I iki eşittir V D C çarpı R bir artı iki R A bölü şuradaki payda cinsinden bulmuş olduk. Bakın her ikisinin paydası da aynı. Şimdi o zaman bir soru aklımıza geldi. Şuradaki I B akımı şu kola ayrılmış I iki olmuş ve şu kola ayrılmış I bir olmuş. O halde şuradaki I bir ve I ikinin toplamının I B olması gerekir. Bakalım doğru mu? Şimdi şu payda bu payda zaten I B de bu idi. Bakın aynı payda. O yüzden paydaları karıştırmıyoruz. Sadece payları topluyoruz. E burada da V D C çarpı diyor. Burada da V D C çarpı dediğine göre V D C'nin haricindekileri toplayalım. R iki burada. Şurada da R bir artı iki R A var. Şunların ikisini topladığımız zaman bakın şuradaki ifadeyi elde etmiş oluyoruz. Demek ki I bir ve I ikinin toplamı I B'ye eşitmiş. Yaptığımız işlem de doğruymuş demektir. Şimdi buradan gelelim şuradaki V D C şu iki noktanın arasında oluştuğuna göre o halde biz buradaki I üç akımını V D C bölü R üç şeklinde bulmamız mümkün. Devam edelim. Şimdi biz buradan I bir bölü I ikiyi hesaplayalım. Bakın biz burada I biri burada bulmuştuk. Getirdik onu yerine yazdık. I ikiyi burada bulmuştuk. Onu da getirdik yerine yazdık. Bunları oranladığımız zaman bakın bunların paydaları aynı olduğu için bunlar gitti. Sadece payların oranı kalmış oldu. Buradaki V D C'ler de sadeleştikten sonra biz I bir bölü I iki eşittir R iki bölü R bir artı iki R A şeklinde bulmuş olduk. Şimdi bir soru aklımıza takıldı. Biz neden şimdi I bir bölü I ikiyi bulduk? Çünkü biraz sonra işlemlerimizi yaparken bunu kullanacağız. Şimdi şuradan bakalım ne demiştik burada? R A çarpı I birin karesi bölü Y. Çünkü bunun uzunluğu Y idi, eşittir dedik. R bir çarpı I birin karesi bölü X olduğu zaman bakın burada da I birin karesi var, burada da I birin karesi var. Bunlar sadeleştikleri zaman R A bölü Y eşittir R bir bölü X olmuş oldu. Buradan R A eşittir Y bölü X çarpı R bir olmuş oldu. Yani biz şimdi şuradaki R bir direncimizi referans aldık. Bu referansa bağlı olarak R A'yı, R B'yi, R ikiyi ve R üçü bulmuş olacağız. Tabii ki X ve Y'lere de bağlı olarak. Şimdilik R A'yı R bir cinsinden bulmuş olduk hamdolsun. Devam edelim.
Şimdi şuradan bakalım. R bir çarpı I birin karesi bölü x eşittir R iki çarpı I ikinin karesi bölü x oldu. Buradaki x'ler sadeleştikten sonra R bir çarpı I birin karesi eşittir R iki çarpı I ikinin karesi oldu. Buradan R ikiyi çekiyoruz çünkü R biri bulmak istiyoruz. O da I bir kare bölü I iki kare oldu. Bunları da paranteze aldığımız zaman R iki eşittir R bir çarpı I bir bölü I ikinin karesi olmuş oldu. Devam edelim. Buradan şimdi I bir bölü I ikiyi biz şu şekilde bulmuştuk. Fakat biz bunu böyle bulduk ama biz aynı şekilde şuradaki R A'yı da Y bölü X çarpı R bir olarak bulmuştuk. O halde ne yaptık? Şuraya R iki dedik. Şuradaki I iki yerine de R bir artı iki çarpı R A yerine de Y bölü X çarpı R birimizi bulmuş olduk. I bir bölü I ikiyi bir önceki sayfamızda bulmuştuk. Şimdi devam edelim. R iki eşittir R bir çarpı I bir bölü I ikinin karesiydi. E biz I bir bölü I ikiyi de şu şekilde bulduğumuza göre getirdik, onu da yerine yazdık. Bunun karesi çarpı R bir demiş olduk. R bir burada baştaydı. Burada sonda çarpım durumunda fark etmez. Şimdi buradan R iki eşittir dedik. Bunu hemen yapalım. Ne oldu? Bu R ikinin karesi olduğuna göre R iki çarpı R iki dedik biz payımıza. Paydamızda da şimdi bakın burada R bir var, burada da R bir var. O halde R bir parantezini aldığımızda burada bir artı iki çarpı Y bölü X oldu. E aynısını burada tekrar yazdık. R bir çarpı bir artı iki çarpı Y bölü X. Şuradaki çarpı R bir de burada. Devam edelim. Şuradaki R iki ile buradaki R iki sadeleşti. Çünkü eşitliğin biri sağında biri solunda. Şuradaki R bir ile buradaki R bir sadeleşti. Çünkü biri payda da diğeri de payda. Kalanları yazalım. Sol tarafta bir kaldı, eşittir diyelim. Burada sadece R iki kaldı. Burada da bir artı iki çarpı Y X çarpı R bir çarpı bu olmuş oldu. Biz şimdi R ikiyi çekmek istediğimize göre şuradaki ifade buraya çarpım durumunda gelir. O da nedir? bir artı iki y x, bir artı iki y x olduğuna göre, y bölü x olduğuna göre bunun karesi çarpı R bir olarak biz R ikiyi de bulmuş olduk R bir cinsinden. Şimdi devam edelim. Bakın şurada ne var? R A çarpı I birin karesi eşittir R B çarpı I B'nin karesi bölü Y. Bakın bu da bölü Y, bu da bölü Y. O halde bunlar birbirini götürdü. R A çarpı I birin karesi eşittir R B çarpı I B'nin karesi. Buradan R B eşittir R A çarpı I bir bölü I B'nin karesi. Buradan da bunu da kök içine alacak olursak R B eşittir R A çarpı I bir bölü I B'nin karesi olmuş oldu. Şimdi biz I bir bölü I B'yi bulmamız lazım. I biri biz zaten daha önceden bulmuştuk. Bu şekildeydi. I B'yi de daha önceden bulmuştuk. O da bu şekildeydi. Bakın bunların paydaları aynı olduğu için bunlar birbirini götürdü. Paylarımızı bu şekilde yazmış olduk. Şuradaki D C'leri de birbirini götürdükten sonra I bir bölü I B'yi biz R iki bölü R bir artı R iki çarpı iki R A şeklinde bulmuş olduk. Devam edelim.
Biz şimdi burada R B eşittir R A çarpı I bir bölü I B'nin karesi şeklinde bulmuştuk. O halde biz şimdi şuradaki R A'yı gene buraya koyduk. Şurada da bakın parantez içindeki ifademiz burada, bunun karesi dedik, eşittir dedik. E biz şimdi R A'yı Y bölü X çarpı R bir olarak daha önceden bulmuştuk. O halde bunu yerimize yazdık. Sonra R ikiyi de biz R bir cinsinden biraz önce şu şekilde bulmuştuk. Bakın onu da yerine yazdık. R bir dedik. R bir zaten bizim referans direncimiz. O yüzden burada durdu. Artı dedik. R ikiyi zaten şurada yukarıya yazdığımız gibi aynen buraya getirdik, yazdık. iki çarpı R A dedik. R A'yı da şuraya ne yazdıysak aynısını getirdik buraya yazdık. Ne dikkatimizi çekti? Şurada payda R bir çarpım durumunda. Şu paydadaki ifadeler bakın bir ifade burada, bir ifade burada, bir ifade. Bunlarda da hep R birler çarpım durumunda olduğu için buradaki R birler birbirini götürdü. O halde geriye kalanları yazalım. R B eşittir. Şurada Y bölü X çarpı R birimiz duruyor. Çarpı dedik. Şuradaki R bir gitti. Sadece şuradaki ifadenin karesi kalmış oldu. Bakın şuradaki R bir gitti. bir kaldı. Burada da bir artı Y bölü X'in karesi artı iki çarpı Y bölü X olarak kalmış oldu. Şimdi devam edelim. Bakın burada bir artı iki çarpı Y bölü X'in karesi olduğuna göre bunu kendisiyle kendisinin çarpımı şeklinde ayırmamız mümkün. Şimdi burada nasıl yapıyoruz bakın. Şuradaki biri bu tarafa aldığımız zaman ne oldu? bir artı iki çarpı Y bölü X'in karesi. Burada da bir artı iki çarpı Y bölü X olmuş oldu. O halde nasıl oldu? Bunu bir artı iki çarpı Y bölü X parantezine aldığımızda burada ne kaldı? bir artı iki çarpı Y bölü X'in kendisi kaldı. Artı bir de şuradaki ifade olduğu için hani biri buraya getirdiğimizden dolayı artı bir de burada var. Şimdi bunların ikisi birbiriyle sadeleşti. Geri kalanlara bakalım. R B eşittir Y bölü X çarpı R bir dedik. Şunların ikisi sadeleşti. Payımızda ne kaldı? bir artı iki çarpı Y bölü X kaldı. Aşağıda da şimdi bir burada bir de burada topladığımız zaman iki artı iki çarpı Y bölü X olmuş oldu. Eşittir dedik. Bakın burası aynen kaldı. Burada da bir artı iki çarpı Y bölü X. Şimdi bunu da hani bu parantez karesi yerine yukarının karesi bölü aşağının karesi şeklinde biz bunu ayırdık. O halde ne oldu? Buradan R B eşittir Y bölü X çarpı R bir çarpı şuradaki ifadenin karesi bölü. Şimdi bunu da iki parantezine aldığımızda bir artı Y bölü X oldu. ikinin de karesi dört olarak buraya gelmiş oldu. oldu. O halde R B'yi de R bir cinsinden bulmuş olduk. Tabi bir de Y bölü X'lerimiz var. Devam edelim. Şimdi şuradan bakalım. R bir çarpı I birin karesi bölü X, yani bunun birim uzunluğu üzerinde harcanan güç eşittir. R üç çarpı I üçün karesi bölü X. O da bunun birim uzunluğu üzerinde harcanan güç. Buradaki x'ler sadeleştikten sonra R bir çarpı I bir kare eşittir R üç çarpı I üçün karesi oldu. Buradan R üçü çektiğimiz zaman R bir çarpı I bir bölü I üçün karesi, o da eşittir. R üç eşittir R bir çarpı I bir bölü I üçün karesi olmuş oldu.
Biz daha önceden I bir ve I üçü bulmuştuk. O halde bunları yerine koyup işlemlerimizi yapalım. I biri bulduk, yerine yazdık. Daha önceden bulmuştuk. I üçü de yerine yazmış olduk. Şimdi birinciyi aynen yazdık. İkinciyi de ters çevirip çarpınca buradaki V D C'ler birbirini götürdü. Ve biz I bir bölü I üçü R iki çarpı şurada olduğu gibi R üç bölü şuradaki ifade olarak bulmuş olduk. Şimdi devam edelim. Şimdi biz şuradan R üç eşittir R bir çarpı I bir bölü I üçün karesiydi. O da R bir çarpı dedik. I bir bölü I üçü de şu şekilde bulmuştuk. Onu da getirdik yerine yazdık. Şimdi burada daha önceden bulmuş olduğumuz değerleri yerine yazacağız. Bakın R bir, burada R bir zaten referans direncimiz olduğu için bu burada kaldı. R ikiyi biz ne bulmuştuk? Bakın bir artı iki çarpı Y bölü X'in karesi çarpı R bir demiştik. Onu burada yerine yazdık. R üç zaten aradığımız direnç olduğu için o burada kaldı. Sonra R iki neydi? Burada ne yazmışsak bakın getirdik onu da buraya yazdık. Artı dedik iki çarpı R B. Bakın R B'yi de şu şekilde bulmuştuk. Onu da getirdik yerine yazdık. Çarpı dedik. Aç parantez R bir referans direncimiz olduğu için bunu bıraktık olduğu gibi artı dedik. iki çarpı R A. R A da Y bölü X çarpı R bir'di. Onu da yerine koyduk. iki çarpı dedik. R B. R B de zaten nasıl şurada yazmışsak aynısını burada da yazdık. Çarpı dedik. Şuradaki R iki direncimiz de nasıl? Şurada yazmış olduğumuz gibi bir artı iki çarpı Y bölü X'in karesi çarpı R bir olmuş oldu. Şimdi bunu sadeleştirmeye çalışalım. Şimdi bakın ne yaptık? Şurada yukarıda bir tane R bir var. Bunu gördük. Şimdi şuradaki şurayı bir R bir parantezine alalım. Burayı R bir parantezine aldığımızda şurada ne kaldı burada? bir artı iki çarpı Y bölü X'in karesi. Buradaki R bir dışarı çıktığı için burada R bir kalmadı. Artı dedik iki çarpı Y bölü X. Şuradaki R bir de dışarı çıkmış olduğu için şuradaki ifade burada yazılmış oldu. Şimdi şurada da R bir, burada da R bir olduğu için burayı tekrar R bir parantezine aldık. Çarpı dedik. Burada ne kaldı? bir. Şurada da iki çarpı Y bölü X kalmış oldu. Bakın şuradaki kocaman ifadede bir tane R bir burada çarpım durumunda, bir tane de R bir burada çarpım durumunda olduğu için R bir çarpı R bir parantezini aldık. O halde geri kalanları yazdık. iki çarpı Y bölü X çarpı şuradaki ifade çarpı şuradaki ifade olmuş oldu. Şimdi şu en sonki ifade buydu. Onu getirdik yerine yazdık. Şimdi işlemimize devam edeceğiz. Şimdi burada R bir çarpı R bir var. Şurada da R bir çarpı R bir var. O halde R bir çarpı R bir parantezini aldığımızda şurada ne kaldı? bir artı iki y bölü x'in karesi. Bakın orada duruyor. Artı dedik. iki çarpı y bölü x. Güzel. Buradaki ifadeyi de aynen buraya yazdık. Şuradaki R bir artık dışarıya çıktığı için bu yok. Şuradaki ifade bir artı iki çarpı y bölü x. Tamam, artı dedik. Şunları da dışarıya aldığımız için bunlar da yok. iki çarpı y bölü x. Şuradaki geri kalan ifadeyi de aynen yazmış olduk. Devam edelim.
Şimdi nasıl oldu? Şuradaki R bir ile şuradaki R birin bir tanesi gitti. Gidince ne kaldı? Şuradaki R birin bir tanesi burada kalmış oldu. Devam edelim. Bakın şurada bir şey dikkatimizi çekmiş oldu. Bakın burada ne var? bir artı iki çarpı y bölü x'in karesi var. E burada da bir artı iki çarpı y bölü x'in karesi var. Burada da var. O halde demek ki bunun karesinin parantezini biz bunu alabiliriz demektir. Alalım o halde. Şimdi yukarısı bakın aynen kaldı. Buraya bir şey demedik. Şimdi R birimiz aşağı, şurada aşağıda duruyor. Çarpı dedik. Burayı aldığımız zaman bakın şunun parantezini aldık. Bakın onu getirdik buraya koyduk. Çarpı dedik. Köşeli parantezimizi açtık. Şimdi bu gitti. Bu gidince yerine ne kaldı? bir kaldı. Çünkü bu artı var çünkü bundan daha sonra. O yüzden biz de artı yazdık. iki çarpı y bölü x dedik. Şunun payını burada paranteze almış olduğumuz için bunun payında sadece bir kaldı. Bölü dedik. Şurası oldu. Çarpı. Şuradaki ifade çarpım durumunda olduğu için buna bir şey demedik. Kaldı burada artı. iki çarpı y bölü x. Şuradaki ifadeyi aynen yazdık. Şunun parantezini almış olduğumuz için artık bu da ortadan kalkmış oldu. Şimdi en sonki durumumuz bu şekilde. Ne dikkatimizi çekti? Bakın şurada bir artı y bölü x'in karesi var. Aynı ifade de burada var. O halde bununla bu birbirini sadeleştirir. Sadeleştirdiğimiz zaman nasıl oldu? Bakın şimdi şuradaki şu hale gelmiş oldu. Bakın bunlar gitti sadece. Geri kalanları yazmış olduk. Şimdi başka bir işlem yaptık. Ne yaptık? Şimdi şuradaki R üçü dışarı çıkardık. R üçü dışarı çıkarınca bunun karesini almamız gerektiği için şuraya R birimiz zaten burada duruyor. R üçümüz de var, eyvallah. Şuradaki R üçte ne oldu? R üç çarpı R üç olarak dışarı gel çıktı. Şuradaki R biri de dışarı çıkarınca bunun karesini almamız gerektiği için R bir çarpı R bir olmuş oldu. Bu sefer payımızdaki R üç yerine sadece bir kaldı. Şuradaki dışarıdaki R bir de artık çıktığı için burada bir şey kalmadı. Şimdi şuradaki R üç ile buradaki R üç birbirini sadeleştirdi. Şuradaki R bir ile de buradaki R bir birbirini sadeleştirdi. Şimdi burada R üç bölü R bir kaldı. O halde ben buradaki R biri payda da olduğu için eşitliğin öbür tarafına pay. Burada da burada pay olduğu için bunu eşitliğin öbür tarafına payda olarak getirince şu hale gelmiş oldu. bir bölü dedik. Şuradaki ifadeyi olduğu gibi yazdık ama burada bir şey daha dikkatimizi çekti şimdi. Ne oldu? Bakın şurada bir artı iki çarpı y bölü x var. Şurada da bir artı iki çarpı y bölü x var. O halde şimdi R bir bölü R üç eşittir. Biz şimdi şunun parantezini alalım. Bunun parantezini alacağız ama bir de bunun karesini almamız gerektiği için biz direktmen şuradan bir artı iki çarpı y bölü x'in karesi şeklinde biz bunu komple parantezin dışına çıkardık. Bakın şuranın hala karesi devam ediyor. O halde şurada ne kaldı bakın? bir artı iki çarpı y bölü x. Bunu aldığıma göre şurada sol tarafta ne kaldı? Sadece bir artı iki çarpı y bölü x çarpı bir bölü şuradaki ifade kalmış oldu. Şurası gitti. Artı dedim. iki çarpı y bölü x burada. Bunun karesi vardı hatırlarsanız. E ben bunun bir tanesinin parantezini aldığıma göre şunun bir tanesi burada duruyor. Paydamızda da aynen şu var.
O halde devam edelim. En son burada kalmıştık. Şimdi buradan nasıl yaptık? Şimdi R bir bölü R üçümüz burada duruyor. Şu da aynen burada duruyor. Şimdi bir artı iki çarpı y bölü x dedik. iki çarpı y bölü x dedikten sonra bakın şunun paydasıyla bunun paydası aynı olduğuna göre ben bunların paylarını toplayabilirim. Bunun payında ne var? bir var. bir burada artı. Şunun payında da bir artı iki çarpı y bölü x var. Güzel. Devam edelim. Şimdi nasıl oldu? Bakın burası aynen kaldı. Buraya da elleşmedik. bir artı iki çarpı y bölü x dedik. Bakın bu bir ile biri topladık. iki artı iki çarpı y bölü x'ti. Bunu iki parantezine aldığımızda bir artı y bölü x oldu. Şuradaki aşağıdaki dört de duruyor. Şimdi nasıl yaptık? Buradaki iki ile buradaki dört sadeleşti. Şuradaki aşağıdaki iki kaldı. Şurası aynen bu şekilde duruyor. Fakat burada da nasıl yaptık? Bakın burada bir artı y bölü x var. Aşağıda da bir artı y bölü x'in karesi olduğu için bununla şunun karesi sadeleşmiş oldu. Bakın şuradaki ifade aynen duruyor. bir artı iki çarpı dedik. Ee, y bölü x'imiz burada. Şurada iki ile dört sadeleştiği için iki de burada. Geri kalan da bu şekildeydi. Şimdi şu iki ile bu ikiyi de sadeleştirdiğimiz zaman nasıl oldu? bir bölü bir artı iki çarpı y bölü x'in karesi çarpı bir artı y bölü x burada ve şu hale gelmiş oldu. Şimdi hala bunun karesini almamız gerekiyor. O halde şimdi ben buradan R üçü çekeceğim. R üçü benim buradan çekebilmem için nasıl oldu şimdi? R üç bu tarafa gitti. R üç bu tarafa doğru gidince bu sefer şuradaki ifadede çarpım durumunda R birin yanına geldi. Yani R üç eşittir bir artı iki y bölü x'in karesi çarpı şuradaki ifadenin karesi çarpı R bir olmuş oldu. Şimdi devam edelim. Bakın şimdi şuradan R üç eşittir bir artı iki çarpı y bölü x'in karesi şu hale gelmişti. Şimdi nasıl oldu? Burada bunları satır satır getirsem iyi olacaktı ama neyse en son düzenleme yaparken gitmiş. Devam edelim. R üç eşittir bir artı iki çarpı y bölü x'in karesi. Bakın burada ne yaptık? Şuradaki y bölü x çarpım durumunda olduğuna göre ve bunun da payı bir olduğuna göre bunu çarptım ve o bu da şuraya gelmiş oldu ve şu hale almış oldu. E o zaman şimdi şurası hala aynen duruyor. O halde burada payda eşitlemesi yaptığım zaman bunu yukarıya etki ettirdiğim zaman nasıl olur? Çünkü bunu bir artı y bölü x bölü bir artı y bölü x şeklinde düşünebilirim. O halde bunu da topladığımda şu hale gelmiş oldu. Burası da aynen kaldı ve dolayısıyla da ne oldu bu sefer? bir artı iki çarpı y bölü x'in karesi şeklinde olmuş oldu. Şu parantez karesinde payın karesi bölü paydanın karesi şeklinde şu şekilde ayırdığımız zaman ne oldu? Bu sefer gördüğümüz gibi şurada bir artı iki çarpı y bölü x'in karesi. Burada da aynısı var. O halde bir çarpı iki çarpı y bölü x üzeri dört bölü bir artı y bölü x'in karesi çarpı r bir olmuş oldu. Şimdi burada bir şey dikkatimizi çekti. Dikkatimizi çeken şey nedir? Toplam beş şeritlik bir cam rezistansının bu kadar karmaşık ve zor çözülen bir denklemi varsa, arabaların arkasında genelde on şeritli rezistansların denklemleri nasıl hesaplanabilmektedir? İkincisi de burada rezistansların maddeleri aynı olduğu halde değerlerinin farklı olabilmesi için kalınlıklarının farklı olması gerektiğinden bahsetmiştik. Ancak arabalarda gördüğümüz rezistansların kalınlıkları neden hep aynı oluyor? Şimdi Bu önce birinci sorumuzu cevaplayalım. Şimdi bu kadar karışık hesaplamayla doğal olarak kimse uğraşmıyor. Dolayısıyla bunun uzunluğu x diyelim ki bir metre civarındaysa adam bir metrelik şeridi buraya atıyor, buraya atıyor, buraya, buraya dört beş tane, on tane, kaç tane isterse koyuyor. Şuradaki akünün uçlarını da getirip sırasıyla buna, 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 buna bağlıyor. Yani dolayısıyla şuradaki yani R A'lar, R B, R C, R D'leri iptal etmiş oluyor. Bu şekilde kolay bir çözüm bulmuş oluyor. Peki şimdi denecek olursa, peki bunlar nasıl olacak şu dikey olan şeyler? İlla da bunun olması istenirse şu bir, iki, üç, dört, beş tane şeyi yan yana koyduktan sonra şöyle boydan boya da dışarıdan bir uzatma yapıp, yapıp onların da dışına bu V D C'lerin uç kısmını eklemesi mümkün.